Bu Akkız denen kıza uyduk, içim hiç rahat değil.
Balamir'in oyununu kurultaya kanıtlamak için çok iyi bir tuzak bence.
Sana zaten o kızın yaptığı her şey iyi, Kaya.
Senin daha iyi bir fikrin var mı ana? Varsa söyle yapalım. Hı, geldiler. Epey kan dökmüşler.
Göktengrime alkışlar olsun. Sağ salim geldiniz. İyi misin?
İyi. Anlat Saltuk.
Tuzak kurduğumuz gibi işledi Tekin'im. Akkız'ın arkadaşı Sırma'yı yem yaptık. Pars bir bölük askerle geldi ama önce Yaman Pars'ı bayılttı. Sonra da biz Temur Tekin'imle alplarını doğradık. Pars'ı Akkız'a teslim ettik. O da Albız'ı hanımızın huzuruna götürmek üzere yola düştü.
Haklıymışsın. Akkız'ın tuzağı işler.
Üçüncü kurganda kim yatar demeyecek misin? Kün Ata.
Bildiğini mi sorarsın, yoksa korktuğunu mu?
Ho! Hanım, getirdik.
Ağzını açın.
Hanım.
Balamir'le bir olup sahte pençeyi üstüme saldığında da hanım mıydım?
Olur mu öyle şey hanım? İnanın bunun bizimle hiçbir ilgisi yok. Hatta Balamir Yabgu sizi pençeden kurtardı. Bilirsiniz.
Beni pençeden mi kurtardı? Yoksa pençeyle bir olup beni hanlıktan düşürmek için bana tuzak mı kurdu? Konuş!
Hanım, buyruk verin, bunu sabaha kadar sorgulayalım. Bildiği her şeyi öğreniriz.
Sorgulayın.
Nereden başlıyoruz? Hatırladım. Pençe ordusunu Balamir mi kurdu?
Bağlayın.
Ne haber?
Sorsan uyudu. Ben de üşüdüm bahanesiyle girdim içeri.
Üşüdün mü gerçekten?
Yok. Üşümedim, sağ ol.
Olsun. Sen gene de al bunu. Sence başaracak mıyız?
Başarmak zorundayız. Baban hanlığı kaybedemez. Yoksa Türk yurdu yok olur gider. Ama ondan önce sen daha güç bir şey başardın Batuga Tekin'im. Çift başlı kurt daha han olmadan dağla göğü bir etti. Görmez misin? Dağla gök Balamir Yabgu'ya karşı birlikte savaştı bugün. Çolpanan öcünü unuttu, Alpagu'ya yardım eder. Alpagu Han nefretini unuttu, dağa sığınır. Bu başarı değil midir?
Pençesi olmadan başaramazdı. Bilirsin değil mi?
Bu pençe var oldukça çift başlı kurt tek savaşmayacak. Sen de bunu bilirsin değil mi?
O pençe hep var olsun.
He, yarın kurganı kazalım. Sen de babanın karşısına çıkarsın.
Olmaz.
Niye?
Çünkü kurganı kazıp da tamgayı çıkarırsak bitiklerin sahte olduğu ortaya çıkar. O zaman da babam hanımın suçsuz olduğunu öğrenir. En büyük günahıyla yüzleşir.
Kolu zaten yaralı. Ruhu da yara almasın dersin.
Şu anda ruhu onu savaşta tutan tek şey. Eğer onu da kaybederse Balamir'e karşı direnme gücünü kaybeder. Kendi acısında boğulur. Tahtı da Balamir kazanır.
İyi o vakit. Önce Balamir'i yeniyoruz. Sonra kurganı kazıyoruz.
Tam da öyle yapıyoruz. Şimdi sen de bakıyorsun. Bakalım şu kaçmayı becerebilmiş mi?
Oho! Daha yeni keser ipleri.
Bir de Türk'te kurdun çevikliği vardır derler. Bunda manda kanı var.
Aptallar.
Kendi çok akıllı ya.
Kaçtı mı?
Hı hı. Balamir Yabgu'yu haber uçurmaya gitti.
Uçursun bakalım.
Gök Tengri'ye alkış edelim de Balamir Yabgu sizin canınızı almak için sahte pençe ordusunu göndersin. Yoksa kurultaya sunulacak delilimiz olmaz.